Beyler bayanlar, bugün gördüğünüz gibi önümüzde mega kumbarayı aç diyor ve önümüzde bir tane mega kumbaramız var. Domuzcuk bir tane mega kumbara. İçi dop dolu, hiç boş bir yeri yok. Beyler daha fazla böyle videoların gelmesi için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Mega kumbarayı aç diyor. Bastık. Bastık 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 bastık. Açılıyor. yüz altı tane mücevher verdi. Altın verdi beş yüz sekiz tane. iki yüz on üç tane güç puanı verdi. yirmi bir yo yirmi tane Star Drop açıyoruz. Hadi bakalım. Sakin. İlkinden Ender çıktı. Sakin. İnşallah bir karakter gelir buradan. Tekrardan Ender. Taktik bak. Sağ, sol, üst, alt. Taktiğe bak. Tık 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 tık. Abi hiç süper Ender falan olmadı he. Ay gizemli oldu. Bir anda korktum, bir anda gizemli oldu. Beyler basıyorum. Basıyorum, bastım. Ah be. Vermezsin ama bunda ya. Bir anda gizemli oldu, korktum. Hızlıca şimdi süper ender oldu. Aa, Cordelius açtık. Beyler Cordelius açtık ya. Draco'yu açacaktık. Yapma be. Neyse Cordelius geldi. Güzel güzel. Sihirli ormanın bakıcısı ve bekçisi. Mantarlara bayılır. Yaban, yabancıları ise hiç sevmez. Neyse ya, olsun. Gizemli savaşçı geliyor beyler. Hadi lan Miko gelsin hadi. Miko. Hadi Miko olsun şunların içinde. Hayır be. Kimi açayım? Beyler yorumlara yazarsınız. Ben şimdi birini seçeceğim. Siz yorumlara yazın. Hangisiyle değiştirmemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben buradan Buster değil. Eve değil. Doğu ya da Chuck. Ben Doğu'yu açıyorum. Değiştirmemi istediğiniz karakterle yazabilirsiniz. Süper Ender oldu. Hızlıca devam ediyoruz. Destansı. Ah, gizemli olmadı. Neyse güzel. beş yüz tane B P katlayıcı geldi. Rare geldi. Devam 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 devam. otuz tane kredi geldi, güzel. Süper Ender. Destansı. Ah be. Aa, Gus'un kostümü geldi. Güzel. Bakalım neymiş? İzci Gus'muş. Güzel. Hop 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 hop. Güzel şeyler çıktı ha. Bu bölümde güzel şeyler çıkacak. Devam edelim inşallah. Rare geldi. Altın iyi geliyor ha. elli elli geliyor ama. Gelsin, yapacak bir şey yok. Gene elli tane altın geldi. Ha şükür Süper Ender. Güç puanı. Hadi efsane yapamadık ama gizemli de kaldık ya. Ender geldi. Hadi ama be.
Hadi. <laughs> Müslüman nerede kaldı? Bitti mi? Bitti. Gördüğünüz gibi bin elli sekiz tane altın, üç yüz on üç tane güç puanı, bin altı tane mücevher, bin altı diyorum, yüz altı tane mücevher, dokuz yüz tane D P katlayıcı falan aldık. Gus falan aldık. Larry ve Lawrie de çıkarttık hocam. Larry ve Lawrie'nin de videosu gelir yarın bir gün. İlla gelir yani. Şuradan tekrardan hızlı bir şey. Ay daha demin çıktıydı. Neyse. Şuradan yeni işaretleyelim ve gördüğünüz gibi Cordelius. Cordelius çok sinir bir karakter. O yüzden ben de istiyordum minneti böyle değişik ederim diye. Buradan bunu alabilirim bakın. Cordelius'un kostümü olarak Odin Cordelius'u alabilirim. Bu çok güzel. Zaten Cordelius'un en iyi kostümlerinden biri. Yani bu şekilde zaten Gus'umuza da bir tane kostüm çıkardık. Ona da bakalım hızlı bir şekilde Gus'umuzu bulalım. Aha burada. İzci Gus diye bir tane kostümünü çıkardık Gus'umuzun da. Evet beyler bayanlar, daha demin kapı çaldı. Neyse beyler bayanlar, hepinizi seviyorum. Öpücüklerimi yolluyorum. Bay bay.